O videoyu verebilir miyiz Onur? Bak sesiyle birlikte verelim.
Timur.
Adana Narkotiğine bir ihbar geliyor. Narkotiğe gelen ihbarda bir araç içerisinde uyuşturucu var olduğunu ve bununla ilgili de şüphelilerin kimler olduğuna dair ihbar neticeleniyor. Narkotikte bulunan iki tane cevval polis olaya müdahale etmek için yola çıkıyorlar. Bu araçla ilgili ellerindeki istihbaratı değerlendirip takibi alıyorlar. Bir yere geldiğinde Adana'da köşede, videoyu tekrar başa alırsak tam burada durduruyorlar aracı. Aracı durdurduktan sonra aracın içerisindekiler dur ihtarına uymuyor ve araçla devam ediyor. Bir polis o aracın sunroofuna atlıyor. Sunroofunda metrelerce sürükleniyor. Diğer polis ise aracın lastiklerine ateş ediyor. Bakın burada aracı durduruyorlar. Havaya ateş ediyor. İçindeki suçlular durmuyor. Polisi görüyor musunuz? Sunroof'a atlıyor.
Yani canı pahasına polis bunu durdurmaya çalışıyor.
Canı pahasına atlıyor. İleride araç kaçamayacağını anlayınca duruyor. Şüpheliler kaçıyor. Bir polis sol tarafa, diğer polis sağ tarafa gidiyor ve bunları yakalıyorlar. Muhteşem bir görüntü. Televizyonlarda izlediğiniz bütün o polisiye dizilerde bile göremeyeceğiniz gerçek yaşanmış bir olay Adana'da bu. Bunun üzerine bu görüntü Türkiye'nin her yerinde, tüm medyada yer alınca da valilik bu kişiyle ilgili, oradaki polislerimizle ilgili üstün hizmet belgesi verdi. Fotoğrafı verelim sana zahmet. Bu polisimize üstün hizmet belgesi verdi. Burada. Üstün hizmet belgesiyle ödüllendirildi ve Adana'daki polisler için de tabii ki bir şey oldu. Bir Gurur vesilesi oldu.
Gurur vesilesi.
Aradan aylar geçiyor. Aylar geçtikten sonra Konya yolu üzerinde, Adana-Konya yolu üzerinde bir arama var. Arama esnasında aracın içerisinde bir kadın ve bir erkek var. Polis aşağı inmelerini istiyor. Çünkü şüpheleniyor. Araçtan aşağı inmek yerine kaçmaya başlıyor araç yine. Bunun üzerine görevdeki polisler aracı takip etmeye başlıyor. Araçtan bir poşet atıldığını fark ediyorlar ama aracı takibi devam ediyorlar. Diğer polislerse yola atılan poşeti alıyor ve diğer arkadaşlarının yanına gidiyor. Araç bir yerde kıstırılıyor ve indiriliyor arabadaki kişiler. Kadın ve erkek, karı koca. Antalya'ya gidiyorlar.
Poşetten ne çıkıyor?
Poşet, atılan poşeti açıyorlar. Uyuşturucu madde. Araçtan indirilen kişinin kimliğini alıyorlar. Meslektaşları, polis. Ve bu polis kim? Az önce üstün hizmet belgesi verdiğimiz polis. Polis uyuşturucu sevkiyatı yaparken suçüstü yakalanıyor. Soruşturma başlıyor, gözaltına alınıyor. Polisin kurye olduğu ortaya çıkıyor. Peki baron kim diyorlar? Cep telefonunu incelemeye başlıyorlar. Cep telefonunu inceledikleri zaman baronunsa Adana Başsavcısı olduğu ortaya çıkıyor.
Bununla ilgili Adana Başsavcısı da gözaltına alınıyor. İlk başta açığa alınıyor, sonrasında tahkikat başlıyor, mahkeme başlıyor, tutuklanıyor. Sonrasında 40 küsür yılla yargılanırken, meslekten men edilmişken, ihraç edilmişken tahliye ediliyor savcı.
Araba da onundu değil mi?
Araba onun. Polisin kuryelik yaptığı araç Adana Başsavcısına ait, kendi başsavcı aracıyla kuryelik yapıyor. Uyuşturucu taşıyor Antalya'ya. Neden? Çünkü başsavcı aracı olduğu için dokunulmazlığı var ya. Hani polis olduğu için kimliği de var ve orada aramalarda durmayacak ya. İşte bunun için bu düzenek kurulmuş. Şimdi bu kitabın başlangıcında bunu niye anlatıyorum biliyor musunuz? İşte kitap bunları anlatıyor. Biz gazeteciler olarak her olayın içerisindeki her kişiye şüpheyle bakmak zorundayız arkadaş. Başsavcının baron olduğu, polisin kurye olduğu, yargının baronlar adına ne yazık ki mesleklerine yakışmayacak şekilde davranışlar sergilediği bir düzenekten bahsediyoruz biz. Dolayısıyla mesleğini namusuyla yapan insanlara sözümüz yok. Onlar bizim baş tacımız. Her türlü destekleriz onları, helal olsun onlara deriz. Ama o mesleği kötüye çıkaran azınlıklar var. O azınlıklarla bizim mücadelemiz. Son sadece Ali Yerlikaya'nın açıkladığı rakamlarda aklımda kalan olarak söylüyorum. 120 ton uyuşturucu madde yakalanmış 7 ayda. 120 ton. Türkiye'nin geleceği, Türkiye'nin çocukları karanlığa boğulmaya çalışılıyor. Bataklığa boğulmaya çalışılıyor. Gidin hangi ile giderseniz gidin, hangi aileye giderseniz gidin. Ya ailenin içerisinde ya yakınında mutlaka uyuşturucuya bulaşmış ve onun içinde çırpınan bir aile var. Ve o aile mücadele veriyor uyuşturucuyla. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki her bir yurttaşın vermesi gereken mücadeleyi şu anda onlar veriyor ama yarın biz de vermek zorunda kalacağız. Ne yazık ki. Çünkü bu belaya bulaşanlar ve bunu yaymaya çalışanlar durmuyor. Ve bu sadece kolluk güçlerinin yapabileceği bir mücadele değil. Toplumsal olarak sosyal bir duyarlılıkla bunların üzerine gidilip birlikte omuz omuza bu mücadelenin verilmesi gerekiyor. Başka neler anlatıyorum kitabın içerisinde? Mesela ne anlatıyorum biliyor musunuz? Ben diyorum ki Mersin'de bir kokain yakalandı. Kokaini yakalanan kişi, firmanın sahibi gözaltına alındı. Ben diyorum ki hayır, bu gözaltına alınan gerçek sahibi değil. Arkasında başka kişiler var. Asıl firma sahipleri bunlar diyorum. O firma sahipleri bunlar dediğim kişiler şöyle. Mahkemeye çıkıyorlar, gözaltına alınıyorlar, gerçekten tutuklanıyorlar. Mahkeme sonuçlanıyor. Çaycı olup da üzerine şirket kurulan 23 yıl ceza alıyor. Asıl failler beraat ediyor. Sonra çaycı cezaevinden etkin pişmanlıktan yararlanıp diyor ki özür dilerim, ben adalete yanılttım. Asıl firma sahipleri onlar. Ben sadece çaycıyım. Benim üzerime attılar suçu, bana para vereceklerdi, vermediler diyor. Sonrasında onlar gene tutuklanıyor.
İşte onun arkasında kimlerin olduğunu yazmıştım bu kitapta. O günden beri takip ediyorum ve şimdi tutuklandılar. Başka ne var? İşte bunun gibi uyuşturucu parasını, uyuşturucu ticareti yapıp onun parasını Havala adlı transfer sistemiyle havale eden, bu organizasyonu kuran ve bunların içerisinde var olan kişileri anlatıyorum. Bunu anlatırken de ne yapmam gerekiyor? Kokain yakalamalarını ya da uyuşturucu maddenin yakalanmalarını ve içerisindeki failleri anlatmam gerekiyor, değil mi? Çünkü neden? Uyuşturucu ticaretini yapanların içerisinde bu sistemi kullanan insanlar var. Mersin'deki olayları anlatıyorum. Diyorum ki bir tane firma var. Bu firmanın markasının altında gelen muzlarda kokain çıktı bir sürü. Bir defa değil, iki defa değil, üç defa değil, bir sürü çıktı. Bununla ilgili aynı zamanda yurt dışında da bu olaylar oldu. Ya bu adamın kardeşinde de kokain çıktı konteynerında. Ey arkadaşlar diyorum, bunda bir gariplik yok mu diyorum. Uyarıyorum insanları. Bu kişilerse ellerinde güç var ya, para gücü. O para gücüyle haber sildiriyorlar. Haber sildiriyorlar, haber. Ne yapıyorlar? Bunları yazan insanlara mahkeme yoluyla dava açarak, suç uydurarak, o kişiler hakkında suç uydurarak kitaplarını toplatmak istiyorlar. Ne yapıyorlar başka? Onları ailesiyle korkutmaya çalışıyorlar. Benim evime gelip de video çekenler kimler? Kara kaşıma, kara gözüme sevdalı oldukları için gelip çekmiyorlar.
Çöp kutularına kadar karıştırmışlardı.
Bunları yazdığım için çekiyorlar. Niye gelip çöp kutumu karıştırıyorlar? Niye motorumun frenini kesiyorlar? Bunun için yapıyorlar. Korkutabilmek için, sindirebilmek için. Şimdi ise yeni bir boyuta geçtik. Yıl 2024. Benim kitabım toplatılmak isteniyor. Yıl 2024. Timur Soykan'ın kitabı uyuşturucu baronu tarafından toplatılmak isteniyor. Yıl 2024 arkadaşlar. Sabahattin Ali'nin, Nazım Hikmet'in, bütün değerli aydınlarımızın kitapları toplanmaya çalışıldı, değil mi? Şiirleri yasaklandı. Yıl 2024'te kitap toplatılmaya çalışıyor. Niye toplatılacakmış? Bakın şimdi. Cumhuriyet'in haberini verebilir miyiz? 2014 yılında Mersin'de kaçak et operasyonu yapılıyor. Kaçak et operasyonunda bakın bu polisin o tutuklama, gözaltına alınma ve tutuklanma görüntüleri. Şeyi verebilir miyiz rica etsem? Cumhuriyet Gazetesi'nin manşetini.
Arkanda.
Havala kitabı. Evet bu. Şimdi bakın. ETC Fruit adlı bir firma var. Mersin'de kaçak et operasyonu yapılıyor. 1044 ton. 1044 ton kaçak et yakalanıyor. Ne yapmışlar? Et ithal etmişler. Et ithal ettiklerini biz bunu transit yapacağız demişler. Irak'a, Suriye'ye, bu gibi ülkelere transit yapacağız demişler. Bununla ilgili izin almışlar. Depolarına getirip indirmişler. Transit yapmışlar. Ama transit yaptıkları neymiş? Bir bakıyorlar tavuk parçaları.
Etler depoda kalmış ve iç piyasaya satılmış. O bildiğimiz lüks mağaza, lüks marketlere, lokantalara, onlara bunlara satılmış. Bununla ilgili Ticaret Bakanlığı operasyon yapıyor. Depolara baskın yapıyor. Depolara baskın yapanlardan, firmalardan birinin adı ne? ETC Fruit. Şimdi ETC Fruit ismi burada geçiyor. Gözaltına alınan, bakın habere bakın. Gözaltına alınan ve arama yapılan firmalardan bir tanesi. Bir sonraki habere geçelim. ETC Fruit firması kime ait? Ona bakalım değil mi? ETC Fruit firması Ticaret Sil Gazetesi'ne göre Ahmet Ben Kadra isimli bir kişiye ait. Fas uyruklu. Fas uyruklu Ahmet Ben Kadra'ya ait. ETC Fruit. Devam edelim. Bir sonraki görsele geçelim. Ahmet Ben Kadra'nın şirketi aldıktan sonra muz ticareti yapıyor. Yaş meyve sebze ticareti yapıyor. ETC Fruit'ün adına Generations ve Golden Extra Banana diye bir firması var. Şimdi bunların içerisinde kendi sitesine girdiğinizde Extra Ban ve Zeyn diye markası var. Muz markası var. Diyor ki kalite kontrollerini biz yapıyoruz. Topluyoruz, temizliyoruz, yıkıyoruz ve biz bunların kontrolünü yapıyoruz. Ardından diyor kontrol süreçlerini gerçekleştiriyoruz diyor ve kaliteli şekilde kutulara koyup konteynere koyuyoruz diyor. Bütün süreci anlatmışlar şeyde, internet sitelerinde. Devam edelim. Extra Ban ve Zeyn. Sonrasında biz bir tane tweet gördük Süleyman Soylu'nun 2022 yılında. Diyor ki Mersin Limanı'nda Mersin İl Jandarma Komutanlığımız tarafından konteynere gerçekleştirilen operasyonda 258 kilo kokain yakalandı. 3 kişi gözaltında. Bak 258 kilo kokain yakalandı. Yerdeki markalarda ne yazıyor? Zeyn. İyi görünmüyor mu? Bir sonraki fotoğrafı verelim.
Tam ekran da verebiliriz arkadaşlar.
Gördünüz mü? Az önce kimin markası vardı? Ahmet Ben Kadra'nın sahibi olduğu şirketlerin değil mi?
Ahmet Ben Kadır'ın.
Zeyn. Sadece Türkiye'de mi bu? Hayır. Mesela bir tane örnek göstereyim. Bir tane daha var. Onu da verin lütfen. O kadar çok örnek var ki verebileceğim. Mesela bu Portekiz'de yakalanan, İspanya'dan gelip Portekiz'de yakalanan 430 kilo kokainin haberi. Hemen girip bakabilirler. Nerede marka? Extra Ban. Bunların üzerinde de Generations diye yazıyor. Extra Ban. Bir tane daha olması gerekiyor. Şimdi bununla ilgili ben bunu söylediğim için diyorum ki ya arkadaş bu firmalarda bakın The Seattle Times onun haberi 2019 yılında. Bu firmalarla diyorum kokain yakalaması olmuş. Uyuşturucu madde yakalaması olmuş. Firma sahibi bu kişi. Bunlarla ilgili haber veriyorsunuz. Haberin güncelliği var, haberin içeriği var. Haberle ilgili alıcısı belli, satıcısı belli, şuyu belli. Bu adam baron, bu adam kokain kaçakçısı, bu adam şey demiyoruz. Bunlar oldu. Gerçek bu. Görünür gerçek bu. Arkasındaki yargılama yapacak olan biz değiliz. Yargı, savcı ve hakimler. Şimdi bununla ilgili bir suç duyurusunda bulunuldu. Diyor ki suç duyurusunda bulunan, sen şöyle bir soru sormuşsun diyor.
Defalarca şöyle demişsin diyor kitabında. Kim bu Ahmet Kadra? Ersan Şen Ahmet Ben Kadra için ne söyledi? Şimdi bu 258 kilo kokain yakalanan kişi Ahmet Ben Kadra'nın kardeşi Ali Sultan. Hala Ben Kadra diye geçiyor da. Asıl Türkçedeki ismi Ali Sultan. Bu kişi de normalinde sorgulanıyor. Ersan Şen'e soruyorum bunları. Diyorum ki bunlar hakkında da bana suç duyurusunda bulunuyor. Kim bu Ahmet Ben Kadra diye başlık atmışız kitaba, ara başlık. Ve bir tanesinde de şunu sormuşuz. Kim bu Ahmet Ben Kadra diye başlığın bir tanesi bu. Bir de Ersan Şen Ahmet Ben Kadra hakkındaki sorulara ne cevap verdi? Ben bu kişi hakkında Ersan Şen'e ulaşıyorum. Diyorum ki hocam sizden...
Yani sen bu kitabı yazarken daha kitap piyasaya çıkmadan Ersan Şen'e bu soruları yönelttin.
Evet.
Nedeni de Ersan Şen'in avukatı olması nedeniyle.
Bu firmanın avukatı.
Hı hı.
Bu firmayla ilgili, evet.
Firmanın avukatı mı? Tamam.
Bu firmanın bu firmayla ilgili sorularım var. Bu soruları sormak istiyorum dedim. Yazılı olarak gönder Murat bana lütfen dedi. Ben de 3 tane soru sordum. 3 tane. Gönderdim soruyu. Soruyu gönderdikten sonra günler geçti. Cevap alamayınca ben aradım tekrar. Ya Murat telefonda konuşalım. Ben cevaplayayım dedi sorularını. Sen de kaydı al dedi. Tamam dedim. Onun izniyle telefon kaydı aldım. Sordum sorulara cevap aldım ve aldım. Bakın günlerdir süren işlem bu. Onu da kitaba aktardım.
Deşifre ettin, kitaba koydun.
Sorum da şu. Ahmet Ben Kadra defalarca kokain yakalandı, tutuklandı, yüksek vekalet ücretiyle serbest kaldı. Ahmet Ben Kadra Miami'de yaşıyor, geri gelecek mi? <clears throat> Şimdi soru bu. Ersan Şen de aynen şöyle cevap veriyor. Ahmet Ben Kadra konteynerlerinde defalarca kokain bulundu dediğinde benim takip ettiğim dosyalarda bunun sayısı defalarca denmez ama belki 5'tir, belki 4'tür, belki 6'dır. 4, 5, 6 defalarca
Defalarca olmuyor mu?
Defalarca zaten demek.
olmuyor. Tüm toplamda hepsi için suçludur ya da suçsuzdur diyemem. İşin içerisinde herkesin durumu ayrı, herkes adına konuşamam. Tamamen işte soğutucuda bazen palette muz geliyor. Bunlarla ilgili açıklama yapıyor. ETC'nin isminin karıştığı ama Ahmet Ben Kadra'nın karıştırılmadığı bir tane kokainle ilişkilendirilecek bir dosyamız daha var. Bakın ben söylemiyorum bunları. Bunlar cevap.
Hı hı. Şirketin avukatı Ersan Şen'in yanıtları.
Şirketin avukatının resmi cevabı. Biz öğreniyoruz ki Ahmet Ben Kadra'nın kardeşi Ali Sultan da bu kokain yakalamasında yurt dışında. Zaten bunu yazıyorum. Yurt dışına çıkmış diyorum. Tesadüf diyorum. Bu kokain yakalandığında yurt dışında güvence alıyor savcılıktan. Beni tutuklamazsanız gelir ifade veririm diyor. Güvence veriyor. Geliyor ifade veriyor, geri yurt dışına gidiyor. Onu da açıklıyor burada. Şimdi bu nedenle benim kitabımı toplatmak
Güven.